Tam Öğrenim kanalına hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz modül 2'yi bitirdik ve modül 3'e geçtik. Ama modül 2 ile ilgili arkadaşlar birkaç tane test çalışması yapmak isterim. Bunun için size bu testi hazırladım arkadaşlar. Bakın bu testi size derslerde anlattığım şekilde hafıza tekniklerinde çözeceğiz arkadaşlar. Bakın sorular ne kadar kolay ve akılda kalıcı olduğunu hepiniz göreceksiniz sevgili arkadaşlar. Eğer beni ilk defa bu videoda keşfeden arkadaşlarımız varsa ben biliyorsunuz arkadaşlar uzman hafıza teknikleriyle uzman öğretmenlik ve başöğretmenlik ders videoları çekiyorum. Eğer henüz abone olmadıysanız aşağıda bulunan abone tuşuna tıklayın ve bildirim zilini açın arkadaşlar. Böylelikle bir video yüklediğim zaman ilk sizin haberiniz olsun ve hemen izleyin. Son olarak arkadaşlar bu videoyla ve bundan önceki videolarımla ilgili eğer yorum yapmak isterseniz aşağıda bulunan yorum kısmına yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, eğer burada anlatmış olduğum dersle ilgili eğer unutmuş olduğunuz hafıza çivileriyle ilgili unutmuş olduğunuz şeyler varsa, kısımlar varsa lütfen ilgili videoya giderek izleyin. Arkadaşlar sizden gelen talepler doğrultusunda derslerimi modül modül ayırdım. Her dersin modülü ayrı bir oynatma listesi halinde ayarlandı. Bu derslerin video kısmına da arkadaşlar oynatma listelerinden, kanalımda bulunan oynatma listelerinden ulaşarak her bir dersin modül modül izleyebilirsiniz. Şu ana kadar modül 3'e kadar yükledik arkadaşlar. Bundan sonra da modül 3'ten itibaren yüklemelerimiz devam edecek. Haydi fazla lafı uzatmadan dersimize başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modül 2'nin test 1, birinci testiyle huzurlarınızdayım arkadaşlar. Evet, hemen sorularımızı çözmeye başlayalım.
Fazla lafı uzatmadan.
Evet, birinci sorudan başlıyoruz arkadaşlar. Birinci soruda bize demiş ki aşağıdakilerden hangisi miktarı ölçmeden ölçmeye değişmeyen hatadır? Şimdi arkadaşlar kullandığımız hafıza çivisi neydi sevgili arkadaşlar? Sistemde hataydı. Onu yazalım istersen şöyle bir hatırlatmak babından. Sistemde hata. Evet. Buradaki S harfiyle biz arkadaşlar neyi sembolize etmiştik? Sabit hatayı. Sabit hata. Buradaki diğer S harfiyle neyi sembolize etmiştik? Sistematik hata. Buradaki T harfiyle neyi sembolize etmiştik arkadaşlar? Tesadüfi hata. Tesadüfi Hata. Bu kelimeyi arkadaşlar, bu cümleyi sistemde hata cümlesini aklınıza tutarak buradaki hataları aklınıza tutabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bakalım. Aşağıdakilerin hangisi miktar ölçmeden ölçmeye değişmeyen hataydı? Arkadaşlar bizim buradaki derslerimize de anlatmıştım ben. Miktarı ölçmeden ölçmeye değişmeyen hata sabit hataydı. Her ölçmede aynı hatayı yapıyordu. Demek ki doğru cevabımız A şıkkı olacak. Sistematik değil, tesadüfi değil, başarılı değil, mükemmel hata değil arkadaşlar. Geçiyorum İkinci soruya. Şimdi arkadaşlar ikinci soruda demiş ki aşağıdakilerden hangisi tesadüfi hataların kaynaklarından birisi değildir demiş. Şimdi arkadaşlar burada da kullandığımız hafıza çivisi neydi arkadaşlar? Hemen hatırlayalım. Şuraya yazıyorum arkadaşlar. Hatayı azaltmanın yolu arkadaşlar, bunun derslerimize, videolarımda anlatmıştım. Eğer unuttuysanız tekrar söylüyorum. O videoları tekrar izleyebilirsiniz. Hatayı azaltmanın yolu odak demiştik arkadaşlar. Odak. Odaklanma. Peki neydi bu arkadaşlar? Neyi anlamına geliyordu? Şöyle hatırlatalım. O harfi arkadaşlar ortamdan kaynaklanan hataydı. Ortamdan kaynaklanan hata. D neyi sembolize ediyordu arkadaşlar? Değişik bireylerden kaynaklanan hata. Değişik bireylerden kaynaklanan hata. Hata. A harfi araçtan kaynaklanan hata. K harfi de kişiden kaynaklanan hataydı. Kişiden kaynaklanan hata. Peki şimdi şıklarımıza bakalım sevgili arkadaşlar bu bilgilerin içinde. Ortamdan kaynaklanan hata bakın. Evet o var. Doğru. Bu değil. Yani cevabımız bu değil. Değildir arıyoruz çünkü biz arkadaşlar. Değişik bireylerden kaynaklanan hata. Evet o da var. D harfi. Ölçme aracından kaynaklanan hata. Evet A da var. Ölçme yapan kişiden kaynaklanan hata. Evet kişi de var arkadaşlar burada. Kişiden kaynaklanan hata. Ölçülenden kaynaklanan hata yok arkadaşlar. Ölçülenden kaynaklanan hata yok. Doğru cevabımız E şıkkı olacak sevgili arkadaşlar. Evet. Bu soru da böyleydi arkadaşlar. Geçiyorum diğer sorumuza.
Demiş ki ölçme işleminin nitelikleri aşağıdakilerden hangisine göre değişmez? Arkadaşlar ölçme aracının niteliği ölçme aracının değişmesiyle değişir değil mi? Bir ölçmede bir başka bir ölçü, başka bir ölçmede başka bir ölçme aracı kullanırsak değişebilir. Yani bir ölçme aldık 100 santimetrelik bir metre, bir başka ölçme aracı aldık. Yanlışlık var, hatalı 98 santimetre olarak gösteriyor bir metreyi. Biz o zaman ne yaptık? Yanlışlık yaptık. Dolayısıyla ölçme aracının değişmesi ölçmeyi değiştirebilir. Uygulama grubunun değişmesi de değişebilir. Bir uygulama grubu aldık ki homojen bir grup. Bir grup aldık homojen değil. Homojen grupla homojen olmayan grup tabii ki farklı olacak. Dilin değişmesi tabii ki ölçmenin niteliğini değiştirir. Karşımızdaki insanı anlayamazsak veya karşımızdaki insan bizi anlayamazsa ölçmeyi sağlıklı bir şekilde yapamayız. Yani belki karşımızdaki kişi sorduğumuz soruyu biliyor ama bizi anlayamadığı için tam olarak cevap veremiyor olabilir. Farklı kültürler de aynı şekilde sormuş olduğumuz sorunun içerisinde kullanmış olduğumuz kelimelerin içerisinde o kültüre ait olmayan kelimeler varsa, cümleler varsa, sözcükler, deyimler varsa karşısındaki insan bizi anlayamayabilir. Biz onu anlayamayabiliriz. Dolayısıyla farklı kültürler değişir. Kültürlere göre değişir. Ölçülen kişinin değişmesi arkadaşlar değildir. Doğru cevap E şıkkı olacak. Ölçme niteliklerinin buna göre değişmez. Çünkü ölçme niteliği eğer nitelikliyse ölçülen kişi kim olursa olsun aynı ölçme sonucuna ulaşırız. Doğru cevabımız E şıkkı olacak arkadaşlar bu soruda. Geçiyorum diğer soruya. Korelasyon katsayısı, korelasyon hangi sayı arasında değişir demiştik arkadaşlar. Korelasyon nasıl anlatmıştık derslerimizde? Şöyle bir sayı doğrusu çizersek şurası eksi 1, şurası 0 olursa, şurası 1 olursa arkadaşlar korelasyon eksi 1 ile artı 1 arasında değişen bir sayıdır. Buradaki eksi ile artı büyüklük, çokluk, küçüklük belirtmiyordu. Sadece yön belirtiyordu. Yani karşılaştırılan iki şey arasında pozitif bir korelasyon varsa ve bu korelasyon ne kadar artarsa 1'e doğru yaklaşıyordu. Negatif bir korelasyon uyum varsa ve bunlar ne kadar farklılaşıyorsa bu da eksi 1'e yaklaşıyordu. Örneğin ders çalışmayla başarı ikisi de pozitif korelasyon var. İkisi de birbirine bağlıdır. Doğru orantılıdır. Ders çalışma arttıkça puan alınacak puan da yükseleceği için ne kadar çok çalışırsanız o kadar daha çok yüksek puan alırsınız. Dolayısıyla burada artı 1'e ne kadar çok yaklaşırsa pozitif korelasyon olur. Hasta olmayla başarılı olma arasında, sınav başarısı arasında ne var? Negatif bir korelasyon var. Hastaysan başarılı olamazsın, değil mi? Negatif bir korelasyon var, onun gibi.
Demek ki arkadaşlar korelasyon katsayısı eksi 1 ile 1 arasındaysa arkadaşlar, eksi 1 ile arasında, 1 ile 1 arasında. Sıfır korelasyon neydi arkadaşlar? Onu da söyleyeyim. Nötr. Yani iki nesne arasında hiçbir alaka yoksa nötr. Bunun da örneğini nasıl verebiliriz? Mesela çay içme ile kitap okuma yüzdesi arasındaki orantı. Nedir? Çay okuma ile kitap okuma arasında bir bağlantı. Bir toplumun çay içmesiyle kitap okuması arasındaki bağlantı nedir diye sorsak hiçbir bağlantı yok değil mi? Yani çok çay içmeyle çok kitap okumanın veya az içmeyle çok kitap okumanın bir bağlantısı olmadığı için bu da sıfır korelasyondur. Dolayısıyla arkadaşlar burada eksi 1 ile 1 arasında değiştiği için doğru cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar. Geçiyorum. Aşağıdakilerin hangisinde pozitif korelasyon vardır demiş. Bakalım. İşçi sayısının artmasıyla işin bitme süresinde negatif var çünkü işçi sayısı artarsa arkadaşlar, işçi sayısını arttırırsak iş daha kısa sürede biter. Negatif korelasyon var. Yorgunluk ile dikkat. Yorgunluk artarsa dikkat azalır. Bu da değil. Yaşın büyümesiyle kalan ömür azalır. Yaş uzadıkça ömür kısalır. Şehirlerin büyümesiyle köyler küçülür arkadaşlar. Çalışkanlık arttıkça başarı da artar. Demek ki burada pozitif bir korelasyon var. Doğru cevabımız E şıkkı olacak arkadaşlar. Geçiyoruz. 6. soruya geldik arkadaşlar. Demiş ki aşağıdakilerden hangisi bir testin kapsam geçerliliğini sorgulama yöntemleri arasında yer alır demiş. Arkadaşlar burada biz derslerimizde ne demiştik bunu? Mantıksal rasyonel yöntemler demiştik. Doğru cevabımız A şıkkı olacak. Bir testin kapsam geçerliliğini sorgulama yöntemleri arasında yer alır. Doğru cevabımız A. B değil. Çok fazla deneme yapılması değil. Ölçülerin değiştirilmesi değil. Ölçülerin birden fazla denemeye tabi, ölçülerin birden fazla denemeye tabi olması değil. Ölçenin değiştirilmesi değil arkadaşlar. Geçiyorum. Demiş ki aşağıdakilerden hangisi kişilik testlerinin özelliklerinden değildir?
7. soruya gelelim.
Evet, bakalım cevap şıklarımıza. Ölçme aracı yordamaya çalıştığı değişkenle bağlantılı olmalıdır. Yani ölçme yaptığımız araçla yordamaya çalıştığımız değişken arasında bir bağlantı yoksa nasıl yapacağız ki ölçmeyi? Bir metreyle kiloyu tartabilir miyiz arkadaşlar? Kiloyu ölçebilir miyiz? Bir metreyle ölçemeyiz değil mi? Dolayısıyla A şıkkı değildir. Bu testlerin özelliklerinden birisidir. Değil arıyoruz biz arkadaşlar. Kararlı olmalıdır. Yani her ölçmede aynı sonucu vermelidir. Veya çok yakın sonuçlar vermeli ki kararlı olduğunu bilelim. Bir ölçtük 1 metre bulduk. Bir ölçtük 120 santim. Bir ölçtük 80 santim bulduk. Kararlı değil. Bu olmamalı. Bireylerin özelliklerini göstermeli, nesnel ve güvenilir olmalı. Yani kişiden kişiye değiştirmemeli. Bireysel özellikleri göstermemeli. Göstermemeli olacak arkadaşlar.
Güvenilir olmalı, nesnel olmalıdır. Kişiden kişiye değişmemeli. Bana göre bu 1 metre, sana göre 2 metre, ona göre 1,5 metre olmamalı arkadaşlar. Herkes ölçtüğü zaman aynı sonucu bulmalı. Kolay ve ekonomik olmalıdır ki herkes kolaylıkla uygulayabilsin. Rahat olsun. Buradaki ekonomikten kastımız arkadaşlar derslerimizde de söylemiştik. Sadece maddi anlamda değil, değişik şeyli anlamlarda da ekonomik olmalı. Az emek harcanabilir, daha çabuk ulaşılabilir, daha kısa bir sürede bitirilebilir, daha az maddi masraf edilebilir. Bunların hepsi ekonomik olmasını gösterir. E şıkkı pahalı fakat kaliteli olmalıdır. Değil arkadaşlar. Pahalı fakat kaliteli değil, ucuz olmalı ki herkes tarafından ulaşılabilsin. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkı olacak arkadaşlar. Çeldirici bir şıkkı 7. 8. soruya geçtik. Aşağıdakilerden hangisi seçme amaçlı testlerden biri değildir? Seçme amaçlı testler bir öğrenciyi bir yere yerleştirme, bir işe yerleştirme, bir okula yerleştirme, bir sınıfa yerleştirme için yapılan testlerdir arkadaşlar. YKS böyle bir testtir çünkü üniversite sınavıdır ve öğrencilerin üniversitede bir programa, bir fakülteye yerleştirilmesi için yapılan bir sınavdır. LGS böyle bir sınavdır. Bir öğrencilerin kendileri için gitmek istedikleri bir liseye yerleştirmek için yapılan bir sınavdır. AYT böyle bir sınavdır. Üniversite sınavıdır. Öğrencilerin bir fakülteye yerleştirilmesi, bir üniversiteye yerleştirebilmesi için yapılan bir sınavdır. KPSS kişilerin bir işe yerleştirilmesi için memurlar için özellikle yapılan bir sınavdır. E şıkkında yer alan göz sağlığı tarama testi ise arkadaşlar bir yerleştirme sınavı seçme amaçlı testlerden birisi değildir. Bu sadece kişinin göz sağlığının nasıl olduğu, iyi olup olmadığını anlama amaçlı, öğrenme amaçlı yapılan bir testtir. Dolayısıyla doğru cevabımız arkadaşlar bizim E şıkkı olacak. Bu seçme amaçlı testlerden birisi değildir. 9. soruya geçiyoruz. Kişilik testlerinde ölçümler arasındaki farklar varsa bunun sebeplerinden bir tanesi aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Şimdi bakalım. Kişilik testlerini yaptığımız zaman dikkat değişmiş olabilir. Yani bir insan, bir kişiye bir test yaptık. Bir test daha yaptık başka bir zaman diliminde. Fakat aynı sonuca ulaşamadık. Neden? Çünkü kişinin dikkati daha yoğun olmuş olabilir ikincisinde veya daha az olabilir. İlk yapmış olduğumuz testte kişinin aklı bütün motivasyonu testte olabilir. İkinci testte başka bir şeyde motivasyonu olabilir. Başka bir yere aklı gitmiş olabilir. Dolayısıyla A şıkkı değil arkadaşlar. Bunların sebeplerinden bir tanesidir. Değildir arıyoruz. Çaba değişmiş olabilir. Evet, ikinci testte ilk testte olduğu gibi çabayı değiştirmiş olabilir kişi. İlk testte çok çaba sarf etmiştir. İkinci testte az çaba sarf etmiştir veya tam tersi olmuştur. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkı da değil.
Fiziksel büyüme olmuş olabilir. Yani çocuğa yapmış olduğumuz testlerden dolayı 5 yaşındayken başka bir şey, 10 yaşındayken başka bir şey düşünebiliyor olabilir. 5 yaşındayken bir çocuk pilot olmak istiyordur. 10 yaşındayken vazgeçmiş olabilir. Dolayısıyla C şıkkı da doğru cevabımız değil arkadaşlar bizim. D şıkkına geçtik. Sağlıkta değişme olabilir. Yani insan yapmış olduğumuz psikolojik kişilik testlerinden bir tanesinde örnek veriyorum pilot olmak istiyor. Fakat ileriki yaşlarda eğer pilot olmasına uygun olmayan şartlar oluşmuş da sağlık açısından o zaman bu ölçümler değişim olabilir. Dolayısıyla sağlık değişmiş de olabilir. Bu da testlerden bir tane. Yani ikinci testte bu mesleği seçmekten vazgeçmiş olabilir kişi. Dolayısıyla D şıkkı da değil. İkinci ölçümde aynı şartlarda olmuş olması cevap şıkkı olacak. Doğru cevap. Çünkü ikinci şartlarda eğer aynı şartlardaysa o zaman farklılık olmaması lazım. Aynı şartlar çünkü kişi aynı, ölçen aynı, ölçülen aynı, ortam aynı, şartlar aynı. Dolayısıyla aynı şartlardaysa ölçümde bir farklılık olmamalı. Doğru cevabımız E şıkkı olacak sevgili arkadaşlar.
10. soru.
Aşağıdakilerden hangisi Uluslararası Matematik ve Fen Bilimleri Araştırmasının kısaltılmışıdır demişiz arkadaşlar. Bunun cevabı neydi sevgili arkadaşlar? Derslerimizde de anlatmıştık, hatırlayın. TIMSS'ti değil mi? TIMSS bu uluslararası matematik ve fen bilimleriydi. Matematik bu. Bu PIRLS neydi arkadaşlar? Okumaydı. Okuma. PISA bunların ana şeyiydi, sınavıydı. OECD arkadaşlar bu sınavları düzenleyen kurumdu.
B değil, C değil. UNICEF ise çocuk.
D değil, E değil, A şıkkı TIMSS olacak sevgili arkadaşlar. Evet, burayı da geçiyorum. Evet arkadaşlar, geldik bu soruya.
11. soruya.
Bu soruda okuyalım soruyu bir. Aşağıdakilerden hangisi 5 faktörlü modeli oluşturan ana hatlardan birisi değildir demiş. Şimdi arkadaşlar 5 faktörlü model nelerden oluşuyordu? Bunun için bizim bir hafıza çimimiz vardı. Neydi arkadaşlar o? 5 faktörlü, aklımıza tutmuş şöyle tutuyorduk. 5 faktörlü modelin adı gelişimdi değil mi? Adı gelişim. Ne anlama geliyordu peki arkadaşlar bu? A harfimiz bizim açık fikirlilikti. Açık fikirlilik. D harfimiz arkadaşlar duygu düzenleme. Duygu düzenleme. I harfi işbirliği. G harfi genel performans. Genel performans. E harfi etkileşimde olmaydı.
Şimdi bakalım arkadaşlar hangisi şıklarda var? Açık fikirlilik şıklarda var bakın A var. Duygu düzenleme var bakın D. İşbirliği var bakın burada arkadaşlar. Genel performans gördüğünüz gibi var. Etkileşimde olma yok şıklarda. Doğru cevabımız E şıkkı olacak. Çalışkanlık değil arkadaşlar. Doğru cevap E şıkkı. Evet, geçelim diğer soruya. Demiş ki arkadaşlar, öğretmenler önce çocuğu işe tanımakla işe başlayın. Önce çocuğu tanımakla işe başlayın. Kimin sözüdür arkadaşlar bu? Bunu derslerimizden duymuştuk, hatırlıyor olabilirsiniz. Bloom'un değil arkadaşlar. Bloom değil. Vygotsky değil. Piaget değil. Rousseau olacak. Montaigne değil. Doğru cevabımız D şıkkı olacak sevgili arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hafıza tekniklerini kullanarak bu testimizi de çözdük. Gayet soruların kolay çözüldüğünü hepiniz görmüşsünüzdür umarım arkadaşlar. Bundan sonra da arkadaşlar derslerimize böyle her modül bittikten sonra testlerle böyle devam edeceğiz. Arkadaşlar bu testten sonra test 2'yi de yayınlayacağım inşallah. Takipte kalın. Abone değilseniz abone olun. Bildirim zilini açmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Hepinize şimdiden girecek olduğunuz uzman öğretmenlik ve başöğretmenlik sınavında başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.